Evet, bugün yirmi iki Nisan Perşembe, saat on bire geliyor. Teknofest'e katıldık. Ön değerlendirme raporlarını hazırlıyoruz. Saat on birde toplantı ve ben yine geç kaldım. Gideceğiz bir şekilde. Yetişeceğiz. Ondan sonra da minik bir robotik kursum var. Hava gayet güzel bizim buraya göre. Yaz havası. Siz benim üstümde not olduğuna bakmayın. Her ihtimale karşı. Hani böyle sıcakken bir anda yağmur bastırabiliyor. Tedbir yani. Burada tarzımı sevmişsinizdir umarım. O değil de ben gimbal'ı da almayı unuttum. Toplantıyı kayda alacaktım sizin için. Neyse, geçti bir şekilde artık aksiyon kamerasını sabitleriz. Evet, neredeyse geldim. Bir elli adımım falan kaldı. Yoruldum. Minibüste <laughs> telefonumu düşürdüm. Ayrıca de aşağı inerken, yani minibüsten inerken bir kafayı çarptım. Oruç da öğlen olmadan başımıza vurmuş. <laughs> Evet, ben geldim. Toplantıdayız. üç kişilik ekip. Diğerleri sanırım uyanamamış, bekliyoruz. Bekleyemesek de ufaktan başlayacağız onlar gelince. Tamamlarız gerisini. Bakalım inşallah projemiz başarılı olur. Bayağı çalışıyoruz çünkü. Şuna, şuna bak. Ben şimdi nereden buluyorum?
Berat'ın kamerasını hafiften böyle Toplantıdan Berat'ın kamerasını çalan ben.
Ne yapıyorsun?
Toplantı bitti. Bayağı konuştuk. Az bir zamanımız var ve raporu yetiştirmemiz gerekiyor. Artık elimizden geleni yapacağız. Ben şimdi robotik kursuna geçiyorum. Çıkışta görüşürüz. Biraz yoğun bir gün oldu. Bayağı acıktım ve susadım. Evet, kurstan çıktık. Bu Küçük Emin bizim Teknofest ekibinden. Küçük dememizin sebebi iki tane Emin olması. Eve gidiyorum şimdi. Evde de birkaç işim var. Sonra biraz Bannerlord oynarım. Şu sıralar Mount and Blade Bannerlord'a sardım. Sarıyor. Sesim gelmiyor olabilir. Dışarıdayız, gürültülü. Kameranın da mikrofonu o kadar iyi değil. Saat şu an kaç? Saat on altı on bir. İftara kaç saat var? Yaklaşık üç saat var. üç buçuk mu? üç buçuk. Ben çok susadım ve çok acıktım. <laughs> Toplantı da yoğundu. Ayın yirmi dördüne bir tane rapor, bir tane tasarım yetiştirmemiz gerekiyor. Bugüne kadar niye böyle beklediniz demeyin. Ee, iki proje yürüttüğümüz için bu kadar gecikti. Biraz biri, yani ister istemez birini boşluyorsunuz. Başka konuşacak bir şey yok gibi. Emine iftarlık alacağım. <laughs> Selamlar, eve geldim. Aslında bayağı oluyor geleli. Saat şu an on yedi elli üç. İftara var bir saat. Ve ben hem çok susadım hem de çok acıktım. Şimdi bilgisayarda birkaç işim var. Ondan sonra Teknofest'teki projemizin raporuna bakacağım. Başlık başlık bölüştük. Üzerime düşeni yapacağım. Onun haricinde biraz da oyun oynarız. Siz beni büyük ihtimalle hızlı hızlı izleyeceksiniz. Fakat benim birkaç saatim olacak. Çok yoruldum. Önce biraz dinleneyim. Sonra iş başına.
Merhaba. Hemen YouTube'dan bilgisayarı yapıyorum. Bilgisayardan bir şeyler yapıyor Berat abim. Ne yapıyorsa bilgisayarla uğraşıyor yani Berat abim. Başka bir isteği yok benden. Vallahi şeyler yapıyor. Bay bay.
Saat şu an on dokuz sıfır iki. Neredeyse ezan okunacak. İftar vakti geldi. Biz Ahmet Furkan'la yemeğe gidiyoruz değil mi?
Evet. Dur saatine bir tane bakayım.
Hadi gidelim. Aha, top da attılar. Hadi sizlere de hayırlı iftarlar.
La bırak bırak bırak.
Evet, yemeğimizi yedik, karnımız doydu, susuzluğumuz geçti. İftardan öncesine oranla biraz daha enerjiyim. Uzun süre acıktıktan sonra yemek yemek, uzun süre susadıktan sonra su içmek çok iyi geliyor. Ve bunun yanına çok yorulduktan sonra uyumayı da ekleyebiliriz. Ne yaptım? İftardan önce yirmi üç Nisan postu yaptım. Daha bundan bir beş altı tane daha yapmam gerekecek. Çünkü birçok firmanın sosyal medya yönetimi bizde. E, haliyle hepsine birden yapıp gece on ikide paylaşmam gerekiyor. Bakalım. Tasarım konusunda da biraz kararsızım hangisini şirketin hesabından paylaşsam diye. Burada şunu da fark ettim. Ben video çekmeyi unutmuşum. Ne konuşacağımı bilmiyorum. Konu bulamıyorum. Sadece öyle çekiyorum. <laughs> Ve içerik de bulamadığım için bir vlog çekmeye yeltendim. Aslında bir içerik yaptım. Haftalık düzen yaptığımız bir içerikti. Notion'u kullanıyordum.
Ve size de kullanmayı öğretiyordum. Fakat şöyle ki ben tüm planı programı Ramazan'ı hesaba katmadan yapmışım. Videoyu Ramazan'dan önce çekmiştim. E haliyle bir daha değiştiremedim. Ben de direkt videoyu sildim. Dedim bir vlog yüklerim. Biraz daha böyle beni tanırsınız. Ondan sonra asıl konulara da geçeriz. Ayrıca vlog çekmeyi de çok seviyorum. Sırf hatta bu elimde tuttuğum kamerayı vlog için aldım. Bugün benim düzensiz bir günümdü aslında. Yani en düzensiz günüm böyle diyebilirim. Şimdi ise işlerimi halledeceğim. Gözlük de gidiyor bana abi. Bir ara dedim YouTube'a böyle gözlükle mi girsem falan da gözlüğü sadece ekrana bakarken takıyorum. Fakat nasıl desem, gözlüğü takınca inek öğrenci, gözlüğü çıkarınca popüler öğrenciye dönüyorum. Ama gözlüklerimi seviyorum. Şimdi ben işimin başına döneyim. Sizi şuraya oturtalım ve beni hızlıca izleyin. Daha sonra bir gelişme oldukça ben dönerim. Biraz bu postları hallederim. Proje raporuna da biraz göz atarım. Ondan sonra oyun oynamaya geçerim. Belki Valorant, belki Bannerlord, belki Cities Skylines. Duruma bağlı. Ben şimdi çalışmaya geçiyorum. Size iyi seyirler diyeyim artık. Evet, benim bir günüm bu kadardı. Şu an saat yirmi bir sıfır dört. Bundan sonra neler yaparım? Rapora biraz göz atarım. Daha sonra oyun oynarım. Bugün neler yaptık? Bugün sabah proje toplantısına gittik. Ardından robotik kursuna gittik. Sonra eve geldik. Evde benim daha önceden çizip hazırladığım yirmi üç Nisan postlarını rötuşladık, düzenledik ve kaydettik. Şimdi dediğim gibi rapora bakarım, oyun oynarım, sonra sahur, sonra yatış. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Aklınızda başınızda kalsın. Ve bay bay.